Antalya, turizm kenti olmasının yanı sıra birçok futbol kulübünün kamp merkezi ve çeşitli spor organizasyonlarının düzenlendiği şehir olarak da dikkat çekiyor. Afrika ülkelerindeki birçok akademi ve futbol kulübü de yetenekli oyuncularını Antalya'da vitrine çıkarıp önce Türk kulüplerine, ardından Avrupa takımlarına yükseltmenin çabası içinde yer alıyor. Bu kapsamda Antalya'daki bir menajerlik firması tarafından davet edilen Gambiya'dan akademi en yetenekli futbolcularını kente getirdi. Yaklaşık bir ay Antalya'da bulunacak olan akademi, hazırlık maçları ve antrenmanlarla oyuncularını formda tutmaya devam ediyor. 15 ile 19 yaş arası genç oyuncular, Avrupa'da top oynama hayallerini gerçekleştirmek için tüm yeteneklerini ortaya koyuyor. Hazırlık maçları ve çıktıkları antrenmanlardaki performanslarıyla beğeni toplayan 5 futbolcu, Antalyaspor ve Alanyaspor'un alt takımlarına seçilmeyi başardı. Denizlispor'da iki oyuncuyu izlemeye devam ediyor. Sıcak havaya rağmen Akdeniz Üniversitesi Stadyumunda çalışmalarını sürdüren futbolcuların hepsinin örnek aldığı bir futbolcu ve oynamak istediği bir kulüp yer alıyor. Yaşları 15 ile 19 arasında değişen Gambiyalı futbolcuların ülkelerinde bir kulüp takımı olduğunu ifade eden yetkili, bu grubun içinden 17 yaşındaki iki futbolcu Antalyaspor'un U17, biri de U19 takımına anlaştı. Antalyaspor U19 takımına da iki futbolcumuz imza atacak. Altyapıda oynayıp bir sene sonra profesyonel yapıp takımlarımıza maliyeti düşük yetenekli futbolcularımızı kazandırmak istiyoruz diye konuştu. Takımın antrenörü bir süredir Türkiye'de olduklarını, antrenman ve hazırlık maçları yaptıklarını belirterek genç yetenekli futbolcularımızı Türkiye ve Avrupa'da oynamalarını istiyoruz. Hazırlık maçlarında oyuncularımız izleniyor. 3 futbolcumuz Antalyaspor, 2 oyuncumuz Alanyaspor'la anlaştı. Bizim için gurur verici bir olay dedi.